ASA ya da iso ışığa hassasiyeti gösteren bir birim. ASA ya da iso yükseldikçe makinenin ışığa hassasiyeti artıyor. ASA düştükçe hassasiyet azalıyor. Şimdi daha az ışıklı ortamlarda rahat çekme şansımız olur. Tabii bu sonuna kadar sonsuz bir özgürlük değil. Yani her şey yapabiliyoruz anlamına da gelmemeli bu. Sonuçta fotoğraf teknolojik bir olay. Teknolojinin, tekniğin o anki ışık koşullarına el verdiği kadarıyla size daha rahat çekim şansı veriyor yüksek ASA. Ama yüksek ASA'nın sorunları var. Şimdi diyeceksiniz ki madem az ışık ortamında çekiyoruz, ben yüksek ASA'yı alırım, sürekli çekerim. Değil mi? Öyle bir şey ne yazık ki olmuyor. Çünkü ASA yükselttikçe, ISO yükselttikçe kalitede biraz bozulmalar başlıyor. Grain dediğimiz ya da işte pikselleşme dediğimiz görüntülerde hafif dağılmalar oluyor. Keskinlik azalıyor, kontrast azalıyor. Fotoğrafın birazcık görsel kalitesi bozuluyor. Fakat bu yaratıcı amaçlarla da kullanılabilir. Yani çok görürüz grenli fotoğraflardan oluşmuş bir fotoğraf sergileri ve çok da lezzetlidir bunlar. Ama tabii bu sonuçta bir fotoğraf hatasıdır. Bir dil olarak kullanılabilir. Onun da yeri var. Ama bunu bilmek lazım ve ona göre uygulamak lazım ASA'yı. Şimdi genel ne söylenebilir? Kaç ASA'da çekilebilir fotoğraflar? Yani böyle bir kuralımız var mı? Nikon'un son çıkardığı serilerde 200 ASA'nın en işte elverişli, en kaliteli ASA ayar olduğu konusunda bir saptama var. Canon'larda sanırım 100. Biraz son teknolojilerle birlikte makine geliştikçe, ASA yükseldikçe de bozulma minimuma inmiş, aza inmiş. Onun için rahat rahat yüksek ASA çalışılabiliyor. Yani eskiden biz 400 ASA'da çalışırken korkardık. 800 ASA'da çalışırken böyle acaba çok gren olur mu diye düşünürdük. Ama şimdi bakıyoruz çok güzel çekiliyor. Yani 800 ASA'da neredeyse sorunsuz bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Ama tabii 3200 ASA'larda ya da daha yüksek değerli ASA'larda o net bir şekilde belli oluyor. Pikselleşme dediğimiz, görüntü bozulmaları dediğimiz özellikle büyük fotoğraflarda net bir şekilde ortaya çıkıyor. Eğer fotoğraf küçük kullanacaksak, yani işte 13-18, 10-15 falan ya da işte sadece internet ortamında kullanacaksak hiç sorun değil. ASA'yı istediğimiz kadar yükseltebiliriz. Ama basılacaksa ve büyük boyutlarda basılacaksa orada tehlike başlıyor.
Şimdi makinede ASA değişimini iki türlü yapıyoruz. Ya manuel olarak, yani biz kendimiz kontrol ediyoruz. Ya da otomatik varsa, eğer makinenin üzerinde otomatik ASA ayarı varsa makineye A'ya alıyoruz. Hiç unutmuyoruz. İşimize bakıyoruz. Işık değişimlerinde otomatik olarak ASA ayarlanıyor makine tarafından kendiliğinden ve böylece ASA'yı unutma riskini de ortadan kaldırmış oluyor. Genelde işte bir gün önce gece çekim yaptıysak sık sık karşılaşıyoruz foto safarilerde. Ertesi gün unutmuş arkadaşımız makine 1600 ASA'da takır takır o ASA'da çekiyor. Sonra bakıyoruz fotoğraflar grenli olmuş. Onun için otomatik sanki en iyi ayarmış gibi manuel şeyle ASA seçiminde.